Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CyberRulz, bir başka Rust videosuyla daha beraberiz. Biliyorum uzun süre oldu ama sebebini de biliyorsunuzdur herhalde. Şöyle sesini kısacağım. Server'ımı açtım, onunla ilgileniyordum. üç günlük bir deneme sürecinden geçtikten sonra serverdaki hani istekleri yerine getirdim. Serverda şu an hiçbir eksik yok tabii ki anti-cheat dışında. Anti-cheat'te neredeyse bulmak imkansız, biliyorsunuz artık orijinal crack'ten beter olmuş durumda. Starter'ımı yazdım, Uber açıtımı, bow'umu, okumu, işte bunlarımı aldım. Bu Uber açıt bu arada. Loot'umuza başlıyoruz arkadaşlar. Loot server'da bayağı fazlaydı. Önceden hani gerçekten fazlaydı. Bir odun bloğundan dört yüz elli odun geliyordu. Ama onu azalttım. Bu arada diyeceksiniz ki abi niye böyle şey yaptın ya? Çatışmalı yapaydın. Server daha az önce wipe yedi arkadaşlar. Benim de şimdi video çekme şansım var. Ben de dedim ki bari hemen şöyle loot da yapsam videomu çekeyim. Çünkü arkadaşlar hani wipe yedi, sıfırlandı bu server'ı ve hani server üç günlük deneme şeyinden çıktı, artık tamamen bize ait. Bu arada Nitrado pişmanlıktır. Hani adamlara diyorum ki serverda ping on bine çıkıyor ya. Abi on bin nedir? Herkese atıyor falan. Tamam ilgileneceğiz diyorlar. DDoS yedim diyorum. DDoS'dan başka sorununuz var mı diyorlar. Bayağı bir rahatsız oldum. Ama olsun. Sorun değil. A, yine de hani ticket'ları falan hemen cevaplıyorlar. O yüzden Allah razı olsun. Bu arada loot'ları bayağı düşürdüm. Dediğim ner-, neredeyse yarı yarıya, yani on x'ti beş x hale getirmiş durumdayım resmen. Şu an sağda çıkanlara el şey yapmayın. iki yüz ile iki yüz elli odun arasında çıkıyor. Şöyle hemen mutemizi de atalım arkadaşlar. Muteler arkadaşlar öyle bir şey ki bakın. İşte yani nasıl, ne diyecektim ben onu da unuttum ya. He, şunlardan da sandık çıkıyor arka. Allah dur. Ha benim ben adminlikteyim. Şu an good modum var değil mi benim? Şunu öldüreyim. Şöyle şunları da toplayayım. Bir dakika arkadaşlar. Lan bu niye kesilmiyor? Heh. Allah. Abi. Lan bit. Bitmiyorsan bitme lan. Bunların loot'unu azaltmayı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Bitmiyor. Kurt bitmiyor.
Admin'de arkadaşlar. Ben şöyle öldüreyim de burada doğmasın. Allah iyi geliyormuş. Okum bitti deme. Heh, iyi daha okum varmış. Ulan bitirdim sandım okumu, çok korktum. Gel hadi gel. Boom çakalaka. Öl. Şöyle bakalım. Of, yemeğe gel. İtemlere gel. <laughs> Dur şunu alayım şöyle. Hop. Odunları alırım. Gerisini boş ver. Yani şu lootları alırım. Şunu da ben, ben yere atmıştım, oradan almış. Server denemek için. Server limit getirdim arkadaşlar. Limit yani ev yapma limiti. Adam şöyle iki yüz elli katlı şey yapmış. Güzel. Evimizi yapalım ya şimdiden. Dur. Wood plank'e çevirmek istiyorum hepsini. Wood plank nerede lan? Lan bir dur. Lan çok gitme. Heh. Dur lan yanlış ya. Heh, buna böyle tıklayacaktım. Eyvallah bunu bu konuda verdiğiniz bilgi için. Şöyle dört tane yeter herhalde. Evimi buraya çakıyorum. Zaten yarına patlamış olur diye düşünüyorum. Bu arada şöyle şunları toplayayım. Ya <laughs> yanlış şey yapmışım. Bir dakika. Set home. Home one. otuz saniyede gidecek işte. Onu bug'u engellemek için yaptım ya. Neyse onu biraz indiririm de daha da indirmem arkadaşlar. Pillar, doorway. Tamam. Evimizi halledelim ki loot'umuza güzel güzel devam edelim. Herhalde yedi şey yetecektir.
Oba! Yetti. Ceiling nerede? Hı. dört tane bundan. Bir de ortaya pillar. Doğru. Onu unuttum. Tamam, kızmayın. Kızmayın ama. Şöyle şunu koydum arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz Steam'den. Şeyi satın alırsanız low grade full çakalım yirmi tane. yirmi tane olması çok güzel de odunum yok değil mi? Gidip biraz odun... Dur. Furnace için odun gerek. Ya nasıl odun? Allah aşkına odun yok ki furnace'te. Şuradan odun toplarım. Tavşan öldürmeyin. Tavşan loot. Zaten arkadaşlar Uber Hatchet hasar vermiyor. Ev falan kırmıyor. Yani Uber Hatchet'la boşuna vurmayın. Arkadaşlar adam yüz Foundation'la ev yapmış. Ciddiyim bak. yüz Foundation'la ev yapmış. Adamın evini yarım saatte böyle etrafını dolaşıyordunuz ya. Şeyde adı neydi? Bakın şeyler serverda olanlar bilir. Small'un yanında bir tane kule vardı. Size yemin ediyorum bakın abartısız on beş dakikada üstüne koşarak çıktım. on beş dakikada. İnanabiliyor musunuz ya? İşkence gibiydi benim için. Furnace'imizi biz bir yapalım. İki tane yapabiliyoruz. Şöyle ocaklarımız şurada bir dursun. Her birine şöyle doksan doksan koyayım. Hop yüz yirmi. Lan. Hop şuna da yüz yirmi koydum. Bunlar bir pişe dursun arkadaşlar. Bir de loot'umuzu yapalım güzel güzel. İnşallah sıkmıyorumdur sizi ama dediğim gibi çatışacak bir şey yok. Server yeni açıldı. Ben silah yapmadım. Kimse bir şey yapmadı. Nasıl çatışayım? Gerçekten hiçbir şeyim yok. Zaten beş on dakika falan oldu. Wipe attıktan sonra bakın bir saat sürdü. Ondan sonra server'ı açmam. Artık ping olacağını da düşünmüyorum.
Şöyle. Ulan biraz uykum var be. Aha vurdum. Çok fena vurdum. Saat on bir şu anda var ya. Aynen on bire beş geçiyor. Ben bu video on iki gibi, Allah korktum. Abi videodayım diyorum adama, adam gelip bana soru soruyor, user çekiyor. Neyse gülelim, eğlenelim. Arkadaşlar siz de katılabilirsiniz server'a. Bu arada dediğim gibi şey bulur bulmaz, hani sponsor bulur bulmaz ya da YouTube'dan ilk kazanacağım parayla Rust çekilişi yapmayı kesinlikle düşünüyorum. Hani ne kadar fazla kişinin Rust sahibi olamadığını gördüm. İşte ben şunları bir öldüreyim. Hadi. Sinirim bozuldu. Neyse hazır onların yaptığı lootları da toplarım. Lan! Arrow yok ne demek? Dur çabuk arrow ver bana. Küt! Aykol. Çok fena headshot attım ama. Adamın ruhu bile duymadı. <laughs> Şunu al şuraya koy. Gerek yok ona. Şöyle lootlarımızı alalım. Abo çok güzel. Beleş loot buldum mu hemen konacaksınız. Aha uf, bir de mermi buldum. Gerçi zaten mermi çıkıyor ama lootları biraz azalttım arkadaşlar. Yani serverdaki lootları azalttım çünkü çok abartılıydı. Bir sandıktan her birinden yüz elli tane şey falan çıkıyordu. Odun vardı burada bir yerde. Lan odun vardı, ben gördüm. Ha oradaymış. Hani yüz elli dokuz milimetre, yüz elli, yüz elli, beş yüz elli altı ammo falan böyle. Lootları biraz azalttım ama galiba sanırım çok azalttım Mega Loot'a göre. Biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Ya elimin ayarı yok. Gerçekten yok elimin ayarı. Elim kırdım. Lan evi kaybettim bir an. Burası çok güzel arkadaşlar. Hani eğer bu serverda oynayacaksanız buraya ev yapabilirsiniz. Nedenini söyleyeyim. Bakın maden bol. Normal hayvan bol. Yani şeye gerek yok. Bu server, yani bu serverda oynuyorsanız gördüğünüz gibi mutant hayvana gerek yok. Normal hayvanlardan da sandık çıktığı için ben gerek duymuyorum. Burası biti-, biçilmiş kaftan yemin ediyorum.
Abo dur. Şunları hemen alırım ben. Hop, leader set dizmeye başladık bile. Hayvan yok mu? Kurt mu? Kurt. Vururum bir daha. Hop, bir daha vururum. Koşup çantasını açarım. Su. Suyu alırım ya. Radyasyon bayağı düşürüyor su. Şöyle lootumuzu da yapalım. Gidip demir kapımı da koyacağım. Sonra gidip small'u falan yani. Small'u artık gerçi bu videoda bulamam. Video dışında gidip set home çekerim small'a. Yalnız orada birisi var sanki. Biz ha dur, starter yazalım. Starter'ı sürekli alabiliyorsunuz. üç tane set home çekme hakkınız var. Ben size bu arada ufak tefek bilgiler vereyim server hakkında. Şunları gidip dur şunu at yere. Şunları gidip hemen eve koyacağım. Home one bakayım şu an bende de alt aynen. Biliyorum biraz sık sıkıldınız ama olsun. Arkadaşlar hani sadece bu videoyu çekme amacım bana çok şey de- diyorlardı. Hani sırf bu yüzden video çekmiyordum. Adı neydi? Yok işte kendi şey yaptın, kendine item verdin tarzı şeyler söylerler diye ben böyle baştan hani videoyu çekmeye başladım. Hiç o insanlarla muhatap olmazdım çünkü. Hemen şuna bir mute atalım. Koş geri, koş koş koş. Küt. Çikolatayı üstüne koy. Bunu almayacağım ya. Zaten bir sürü şeyi var. Hop, orada bir tane daha kurt çıkmış. Alırım bir daha. Lan oha, altından geçti. O ayı da var, güzel. beş tane okum var. Bunu vurduktan sonra hiç şey yapmazsam, ıskalamazsam o ayıyı da öldürebilirim. Sandığı almışım, güzel. Bu arkadaşlar Unk No. Nasıl okunduğunu bilmiyorum gerçekten. Hani okla vurulduğunda öyle gösteriyor. Şunu alırım. Bunu almıyorum. Bunu da almıyorum. Home'u düzelteceğim. Süre ekleyeceğim arkadaşlar. Normalde sürekli home çekilebiliyordu galiba. Onu bir üç yüz ya da iki yüz saniye falan yapacağım bug'ı engellemek için. Odun of abi burası süper ya. Bir sürü odun var ve gözüm kamaşıyor. Şunları gidip eve koyacağım. Büyük sandığı öğrenmedim ben ya. Kurt öldüreyim bari, bir blueprint falan düşsün hadi. Güveniyorum ben. Boom. Aha ok bitti. O adama da bir mute atalım. Aa!
Aa ben ben adminlikteyim zaten. Aha piki almam. Bunu atarım, bunu atarım, bunu atarım. Lan ok attım. Abi bir metreden adam öldürüyorlar. Hack Allah. Neyse ben ölmüyorum zaten. Arkadaşlar bu seferlik good mode'un şeyine bakmayın. Ya zaten kurttan da ölmezdim biliyorsunuz yani. Aha research kit. Hiçbir işime yaramayacak şu an. Ama olsun. Birim var lan evde. Lan! Lan! İtemlerim ver. Lan! Aklını alırım. Lan! İtemlerim ver lan. Lan oğlum. Aa. Lan ben kapı için kastım onları. Lan! O, lan oğlum oha içinden lan ok bit. Lan! Lan! Ha nasıl? Ha. Neredesin lan? Puş. Aklını alırım. Hayatımı harcadım lan ben bunlara. seksen. Güzel. Üf, abi Allah büyük sandık yapmam lazım benim. Ne olur büyük sandık blueprint'i ver. Ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Verir misin? Teşekkürler ayı. I love you so much. Oha dört ok yedin ölmüyorsun ama. Ama öl bugün ha. Senin vereceğin itemi sikeyim. Ama yalan değil mi? Verdiği iteme bak şimdi. Gidip kapımızı yapalım. Workbench'imizi çakalım öncelikle. Hmm. Bunu at abi. Sandığı çak bir tane. Çak bir sandık canım baksana. Şöyle. Bunları atıyorum. Üstüm açılsın maksat. Workbench'imizi çakalım. Çok güzel. Hop. Neyi öğrenebilirim? Gunpowder zaten biliyorum. Bunların hepsini biliyorum. Research kit'im nerede lan? Oğlum benim research kit yok muydu? Lan. Lan. Ya almamışım ya. Aa, yoksa ben mi göremiyorum? Cık, almamışım. Demir kapı ver bana. Demir kapı. Metal door. Şöyle geç güzel bir şifre koyalım. Sonra değiştiririz zaten.
Buraya da şunları çak koyacağım arkadaşlar. Zaten ileride büyük sandık yaparım. Kırarım bunları. Şöyle ev patlatma videoları da gelecek. Canlı yayınlarda bu serverda olacak. Server'ın eksikleri kapatılacak. Siz rahat olun. Emek harcıyorum, merak etmeyin arkadaşlar. Şuradan odun alaydım. Thanks. Bir sandık daha yapacağım da. Dur dur dur. Şimdi şuna şöyle yemek memek bir şey. Bu yemek değil ki. Şunları koydum. Buna da böyle mermi falan filan. Saçma sapan şeyleri koydum. İlk videodan ev yaptık. Çok mutluyum. Arkadaşlar. yirmi dakika olmuş. Ben videoyu burada kesiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğen, daha sık Rust videosu gelmesi için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.